Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte nasıl Brawl Stars'ı böyle ne bileyim kupa yükseltme, elmas yükseltme, e, Photoshop nasıl yapılır bunu göstereceğim. Şimdi ilk önce Brawl Stars'ımıza giriyoruz. Girsin bakalım Brawl Stars'a. Bakın şu anda Brawl Stars'ta. Şimdi Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakterinizi seçiyorsunuz. Bakın en sevdiğiniz karakter Edgar. Ve sonra da en sevdiğiniz kostümü seçiyorsunuz. Oo bak şu çok güzelmiş. Bakayım kaç elmas? Oha bayağı büyümüş. iki yüz doksan dört. Vallahi. Neyse tamam. Sonra bakın benim en sevdiğim kostüm de bu Edgar. Buradan çıkıyorum. Karakterimizi seçtik. Şimdi ne yapıyoruz? İlk önce bir tane e, işte ne bileyim size söyleyeceğim şu ekran resmi çekiyorsunuz. Evet yani şunun gibi şu şekilde ekran resmi çekiyoruz. Böyle. Ekran resmi benim bu şekilde oldu. Şu şekilde. Oyundan çıkabiliriz. Bunu mesela diye arkadaşınıza böyle fotoğraf diye atabilirsiniz. Benim bu kadar elmasım var, benim bu kadar kupam var diye. Ama aslında bu bir Photoshop, gerçek olmayacak. Ama çok inandırıcı olacak böyle. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, şeyinizi bulun. Tamam zaten gelmiştim arkadaşlar. Sonra e, onu ekran kaydı çektiğinizde Play Store'a gelip araya basıyorsunuz. Buraya arkadaşlar PicsArt yazıyoruz ve enterlıyoruz. Burada PicsArt böyle bir tane uygulama. Bunu e, yükleyip açıyoruz bu uygulamayı. Sonra burada artıya basıyoruz. Bakın şurada bir tane artı işareti var. Oraya basıyoruz. Bir resim veya video düzenleyin diyoruz. Depolama. E, tümüne izin ver diyorum. Arkadaşlar ben burada kesiyorum çünkü galerime göstermek istemiyorum. Kesiyorum arkadaşlar burayı.
Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Şimdi fotoğrafınızı seçtiniz galerinizden. Ee, sonra resim düzenleme yerine geliyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu bizim fotoğrafımız. Burada çıkartmaya tıklıyoruz. Şimdi buraya Brawl Stars yazıyoruz ve enter'lıyoruz. Buradan ım, kupa seçiyoruz. Mesela ben şunu seçeceğim. yüz on bir bin sekiz yüz doksan dörtü seçtim. Bunu seçtim. Sonra bunu seçtiğimde şunu şöyle küçültüyorum. Ve şuna yerleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle olması lazım. Tam şuraya doğru. Hop. Tamam. Çok olmadı gibi bu. Şunu şöyle birazcık yapsak. Şu an oldu bakın. Çok güzel uydu bence. Bu uyduğunda yeniden çıkartmaya geliyoruz. Sonra işte ateş simgesi. Mesela ben yüz on dokuz tane şey yaptım diyelim. Hiç ölmedim yüz on dokuz kere diyelim. Tabii ben öyle bir şey asla yapamam. Şöyle opaklığını tam yap. Ya opaklığını tam yap. Bunu büyüt. Birazcık yeter. Şöyle. Ya of. Ha, küçük. Şu yeterli bence. Böyle tam ortaya getiriyoruz. Tamam. Bakın bu şekilde oluyor. Şimdi devam ediyorum. Çıkartmaya geliyorum. Mesela Brawl Pass Plus istiyorum. Hemen Brawl Pass Plus resmine tıklıyorum. Arkadaşlar aşağılara indiğinde çıkar eğer üstlerde yoksa. Aşağıya indiğinde çıkar. Sonra bunu buna yerleştiriyorum. Yine şöyle. Hop. Çok olmadı gibi. Şunu şöyle birazcık kısalttım. Bak bence şu anda tam oldu. Evet, şu anda çok güzel oldu. Şu an Brawl Pass Plus'ımızda. Sonra elmasımızı arttıracağız yani. Onun için de şöyle yapıyoruz. Çıkartmaya geliyoruz. Aşağıya iniyoruz. Ee, inandırıcı olması için böyle elli bin falan eklemeyin. İnandırıcı olacağı için sekiz yüz dört yeterli bence. İnandırıcı olacak. Şöyle biraz daha küçült.
Bunu getir. Büyült. Getir, getir. Şuraya da getir. Dik mi? Şunu azıcık şöyle uzatalım birazcık. Şunu da şöyle uzattık mı? Tamamdır. Şunun altını da birazcık şöyle uzatalım. Şu şekilde arkadaşlar. Hop. Yani oldu bence. Sonra devam ediyorum. Edgar'ımı max seviye yapacağım. Şöyle hemen yine resmi seçiyorum. Şunu şöyle buna ayarlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Birazcık büyüttüm. Bunu bu şekilde oldu mu? Çok inandırıcı olmamış gibi. Şöyle bir şey yapacağım işte. Aha. Şunu birazcık kısaltayım. Tam şuraya getireyim. Çok iyi oldu bence. Tamam. Sonra başka bir şey var mı? Hmm. Başka bir şey yok herhalde. Daha bir şey yapabilir miyim ki? Dur bakayım. Hmm, hmm. Tamamdır. Bence bu kadar yeter. Siz isterseniz başka çıkartmalar da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Sonra çıkartmanız bittiği an şuradaki tike basıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Buradan daha çok diyorsunuz. Fotoğraflara yükle diyorsunuz. Evet arkadaşlar, yükleme tamamlandı. Bu kadardı. Başka bir videoyla görüşmek üzere. Artık fotoğraflarınıza zaten fotoğraf duruyor. WhatsApp'a arkadaşlarınıza falan filan atabilirsiniz. Başka bir videoyla görüşmek üzere. Bay bay. Ahmet Ali Oyun kanalına abone olmayı unutmayın.